Geldiniz. Taraftarlar oyunu gerçekten bekliyor gibi görünüyor. İlk yarı başlamak üzere. Birebir de iyi oynuyor. Ara pası deniyor. Kare pas. Ara pas. Çapraz. Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı. Güzel bilek hareketleri. Defansın arkasına geçebilir. Öne doğru vuruyor. Topu tutamadı. Güzel bir uzun pas. Bir ara pası denemesi. Pozisyonu kaybediyor. İyi bir ara pası. Zamanında müdahale. Pozisyonu kaybediyor. Ara pası gönderiyor. Kaleci için çok da zor değildi. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Birebir de iyi oynuyor. Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. Ara pas. Pozisyonu kaybediyor. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Topu ileriye taşıyor. Topu tutamadı. Ara pası geliyor. Kötü bir karar verdi. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Birebir de iyi oynuyor. Oyunu çok güzel okuyor. Uzun oynadı. Ara pasını iletiyor. Pas verecek alan arıyor. Defansın arkasına geçebilir. Sert bir şut. Kaleci tarafından reddedildi. Pozisyonu kaybediyor. Adrese teslim. Topu tutamadı. Kaleci nispeten rahat durumda. Vuruş çok kötüydü. Uzun oynuyor. Zamanında müdahale. Birkaç dakikamız daha olacak. İlk yarıda her iki takım da iyi oynadı. İkinci yarı oldukça çekişmeli geçecek.
Şu anda ikinci yarı başlıyor. İleri uzun pas. Harika bir oyun görüşü. İyi bir ara pası. Birebir de iyi oynuyor. Güzel kurtardı. Defansın arkasına geçebilir. Pozisyonu kaybediyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Güzel bir ara pası. Sert bir şut. Gol oldu. Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Uzun pas. Bir ara pası denemesi. Güzel bilek hareketleri. Ara pas. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı. Tam zamanında bir müdahale. Kaleciden harika bir öngörü. Pozisyonu kaybediyor. Güzel blok. Seçeneklerine bakıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Muhteşem bir kurtarıştı. Köşeden içeri geçiyor. Bir ara pası denemesi. Ara pas. Pozisyonu kaybediyor. Ara pasını iletiyor. Üst düzey harika bir kurtarış. Topu tutamadı. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Gol! Gol, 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 gol! Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Defansın arkasına geçebilir. Soldan ara pas.
Uzun oynadı. Uzun oynuyor. Oo, harika bir kurtarış. Uzatma süresi elektronik panoda ortaya çıktı. Oyunu çok güzel okuyor. Hakem bugünlük bu kadar dedi. Bugünkü maç sona erdi. Muhteşem bir maçtı.